Ay, sizleri şöyle tripoduma yerleştireyim. Oh, yoruldum. Şöyle azıcık oturayım. Hepiniz tekrardan yeni bir videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar. Arkadan kim geliyor? Ablam mı geldi acaba dedim. Ablam gelecek de. Şimdi şey yapıyoruz. Oh, bahçedeyiz yine hafta sonu. Bu yıl dediğim gibi arkadaşlar, daha önceki videolarımda da dediğim gibi önceki kadar zeytin yok. Şöyle kızıllı zeytinleri şu şekilde seçiyoruz. Bunları karevellere şeye vereceğiz. Bu sene hani zeytinimiz seyrek olduğu için bayağı irili. İrili olduğu için de karevelleri hani veriyoruz. Yağ sıktırmaktan daha bizim için karlı oluyor ama şöyle yağ da arkadaşlar bu sene bir de şunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Hani bana çok fazla hani yorum yazıyorsunuz. Gülsüm hani parası ücreti neyse göndereyim diye zeytin istiyorsunuz, zeytinyağı istiyorsunuz. Bunlara da bir açıklama getireyim sizlere. Hani bazen sizlere cevap veremiyorum. Sonra üzülüyorum. Dönebildiğim kadarıyla geriye dönüş yapıyorum size. Instagram'dan falan da şöyle yazıyorsunuz. Şöyle arkadaşlar. Bu sene dediğim gibi hani her videomda da söylüyorum, zeytin az. Zaten zeytinyağlar çok pahalı. Hani durumu imkanı olmayan gerçekten bu sene zeytinyağı alıp da yiyemez. Ben şu anda hani kendimiz zeytinciyiz ama nasıl diyeyim, hani zeytinyağımın yanına aylin yağı da alıp karıştırıp öyle yerim. Çünkü neden? Gerçekten bir asgari ücretle geçinip de zeytinyağı yemek çok zor bu sene. Çünkü neden? 250-300 arası deniliyor zeytinyağının kilosuna. Daha biz zeytinyağı sıktırmadık daha. Daha şu an elimizde zeytinyağı yok. Annemgilin o tarafı, annem kızım dedi benim yağım var biraz yiyeceğim dedi. Onları da hani siyah zeytin, eski Mudanya zeytinleri olsun, gemlikleri olsun, onları direkt karevellere götürdük. Hani öyle toptan verdik. Bu sene zeytin çok pahalı arkadaşlar. 70'ten 80'den bahsediliyor gemlik zeytini. Biz toptan veriyoruz. Hani hepsini toptan veriyoruz. Bizim için daha şey oluyor, karlı oluyor. Ama zeytin yok. Akşama kadar inanın ki bir yövmiyeci tutsanız kesinlikle iki sandık toplamaz yani. Bir sandık. Bir sandık. Zaten bir sandıkta topladığı zeytin kendi yövmiyesini karşılayacak. O yüzden sık ağaçlara koyalım. Hiç olmazsa fırsat buldukça toplayalım istiyorum. Bir de şöyle hani ne kadarsa fiyatı vereyim diyor geçen gün takipçimin birisi.
Başka bir şehirdendi. Şu an aklıma gelmiyor ama şey demişti. Hani Gülsüm babam hani sizin zeytinlere çok imreniyor. Babam için hani zeytin gönderir misin demişti. İnanın ki arkadaşım hani o çevreden alsanız, onu cevap vermiştim sanırım sana. O çevreden alsanız daha uyguna gelir. Kargo fiyatları almış başını gitmiş, zeytinden daha pahalı. Ben sana 10 kilogram zeytin göndersem inan ki 10 kilogram zeytine yakın kargo ücreti. Yani yarısı kargo ücreti olacak. Kilogram bazında oluyor sanırım. Bir de kargoyla sıvı. Ben daha önce mesela başka bir şehire yağ göndermek istemiştim. Kargo firmalarını hani almadı. Hiçbir kargo almadı. Sıvı olduğu için, dökülme ihtimali olduğu için almamışlardı hani. O yüzden gönderememiştim. Anca işte otogara götürüp otobüsle falan da gönder. Ona da fırsatım yok. İnanın ki hafta içi okul, hafta sonu iş derken bakın dudaklarım falan uçukladı. Daha yeni geçiyor dudak uçuğum falan. Hatta dün bile video atamadım sizlere. Videom da yoktu. Eve gelince de yorgun oluyorum derken böyle yorgun yorgun da çıkmak istemiyorum videolara. Hatta öyle birkaç defa hastaydım, sizlerle video falan çekmiştim ya. Takipçimin bir tanesi hani hasta hasta mecbur musun çekmeyi ver işte gönülsüz gibi çekmişsin falan demişti. Gönülsüz değil ama hastayım, inanın ki hani bir iş yerini düşünün. Bir iş yerinde çalışıyorsunuz. O iş yerine gitmediğiniz zaman ya yevmiyenden kesilir ya da seni hani nasıl diyeyim şeyden düşersin, anlatabiliyor muyum? Benim YouTube'da öyle her gün video atmazsam ayarlamalarımı ona göre yaptım başta. Her gün video atmadığım zaman videolarım geri çekiyor, izlenmelerim düşüyor. O yüzden hani benim de bir nevi bir işim yani. O yüzden arkadaşlar hani bugün çalışanlarımız var. <laughs> Arkadaşımın çocukları var bugün. Arkadaşım gelemedi, onlar geldi sağ olsun yardıma. Bugün günübirlik geldim. O yüzden. Şimdi hani bana gönül koymayın, onu söylemek istedim. Hani zeytin istedik göndermiyorsun. Gülsüm hani yanıt vermiyorsun, cevap vermiyorsun deyip. Hani ben de üzülüyorum o zaman. Gerçekten arkadaşlar hani zaten o fırsatım da yok. İnanın ki dediğim gibi bakın dudaklarım falan uçukladı. Hafta içi iş, hafta sonu derken hiç durmuyorum. Hani zeytini alıp da zeytinyağını götürüp kargoya götürmek benim için gerçekten çok zor. Çünkü gün içerisinde çalışıyorum. 6'ya kadar kargo firmaları açık. Bazen ya Trendyol'dan alışveriş falan yaptığım zaman iadelerimi bile kaçırmışlığım olmuştur. Hani bugün götüreyim, yarın götüreyim. Çünkü gün içerisinde çalışıyor olduğum için Gidemiyorum. Hafta sonu da köye geliyorum. 6'ya kadar açık. Yok 5.30'a kadar. 6'ya kadar yazıyor kargo firmaları ama 5.30'da bitiriyorlar şeyi. Çünkü birinde 5.30'da yetişmiştim ama almadılar tekrardan. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar, hani bu konuda şöyle bir sizlere açıklık getireyim. Hani sizleri de üzmek, kırmak istemiyorum. Öyle canlar. Şöyle kızıllarını da seçiyoruz. Bunları Karavellere gittiği zaman şey oluyor. Yani Karaveliler derken köy, yani yan köyümüz. Bizim yan köyümüzde tüccarlar zeytinleri alıyorlar bu şekilde eleyip de şu kızıllıları mesela içinden seçiyorlar. Bunlar yağa gidiyor. O yüzden biz de şöyle bunları aralarından seçiyoruz gördüklerimizi. Bunları dileceğiz. Dilme zeytin yapacağız kendimize. Böyle arkadaşlar, hem şöyle bir azıcık dinleneyim dedim. Hem sizlerle bir video açılışı yapayım dedim. Bugün dediğim gibi bahçedeyim. Sabahleyin geldiğimde işte arkadaşımın çocukları var sağ olsun. Yarın ben ona yardım edeceğim. O da bugün çocukları bana gönderdi hani yardım etsin diye. Bugün günübirlik sabahleyin geldim. Akşamına döneceğiz beraber. Şey yapacağım. Şimdi ablam gelecek. Şimdi az sonra öğlen şeyini neydi o? Odun efe, kömür efe. <laughs> Öyle karıştırıyorum ben onu işte. Ha, duman efe. Duman efe'yi yakacağız az sonra işte. Böyle kahvaltı gibi yaparız diye düşünüyorum. Akşamdan pişi falan yapmıştım. Oh, onları yeriz. Sabahleyin babam diyaliz merkezine gidik. Annemi indirmiş bahçeye. Ay ay bacaklarım. Annemi bahçeye indirmiş işte dediğim gibi. Biz şu tarafa gittik. Ağaçların çoğunda yok zaten, es geçiyoruz. Bunda yok diyoruz. Bunda yok, bunda yok derken sık olanlara koyuyoruz. Yani üretelim diye. Daha sonra tek tük dibine dökülür de başında hani gargıyla falan şöyle çırparsak onları tekrardan geriye döneceğiz. Böyle canlar. Hadi sizlerle beraber şöyle bir zeytin toplamaya gidelim. Sizler de yoldaş olun bize. Arabayı kilitleyecektim. Cebime anahtar koymamışım. Dur bakayım nereye attı. Kapıda kalmış. Ah ah, bu benim unutkanlık ne olacak böyle. Arabada bir şey yok da. Adetten olmuş galiba <laughs> arabayı kilitlemek. Ha, ekmek koyacaktım arabaya. Ah ah, bu Gülsüm'ün kafası yok mu? Ah. Babam sabahleyin indirdiğinde annemi kasayla indirmiş de şöyle kediler köpekler gelmesin diye şunları bir arabaya koyuvereyim ekmekleri. <coughs> Sesimden bile belli zaten. Vallahi bir hafta 10 gündür falan hastayım. Sesim falan çıkmıyordu. Şöyle sabahleyin gelirken çocuklara poğaça, simit aldım gelirken yesinler diye. Oh. Şimdi bunlar kalsın burada. Zaten biz aşağıya varırız, oradan tekrar döneriz geriye. Heh. Tamam. Hadi sizlerle beraber biraz zeytin toplayalım. Bu videom zeytinle ilgili <laughs> oluyor nasıl olsa. Vallahi kışın hep zeytin topluyorsun zaten Gülsüm diyeceksiniz ama. Vallahi hafta sonları böyle arkadaşlar. Birisi ateş yakmış ama nerede? Kokarot yakıyorlar herhalde. Şurada kokarot deriz. Şu tarladaki kurotlar var ya. Onlara biz kokarot deriz. Of, ekin ekilmeden önce bayağı kocaman kocaman olur onlar, biçilir, bir yere toplanır, yakılır. Ondan sonra arkasından da ekin ekilir. Evet, kokarot kokuyor. Oh. Vallahi bu sene arkadaşlar hiç bu seneye kadar hiç zeytin toplaması kolay olmadıydı. <laughs> Ne yapıyoruz? Anacığızımın belceğizi ağrıyor. Baksanıza belceğizin ille sarıyor böyle.
Anam sarmasa mıydım yanına?
Şöyle örtü yazdığımıza değmeyecek bazı yerler şöyle başında az bir şey diyoruz.
Olan da maşallah baksana.
Şöyle yere indiriveriyoruz arkadaşlar.
Ulan bana bak nasıl elma gibi maşallah.
Seyrek seyrek tuttuğu için şey olmuş, iri iri.
Hep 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 birinci el.
Bunlar en büyük büyük kalite.
Hmm.
Şöyle biraz olanlara yazgı yazıyoruz. Olmayanlara hemen şey yapalım dedik. Şöyle hani tek tük olanlara yazgıyla falan uğraşmayalım dedik. Şu şekilde.
Nasıl olsa dibini topluyoruz. Dibi kökünden.
Aynen şu şekilde.
Maşallah.
Bunları şimdi başından düşürdük. Hemen şöyle alıverelim dedik. Azdı başında dediğim gibi. Örtü yazmayla uğraşmayalım diye.
Vallahi beni çok görmesinler gari.
Oy, anacığızımı kim çok görecek?
Yorulduğumdan baksana atıyan kendimi yere.
Av anacığızım. Anacığızımı da rezil ediyoruz böyle işte.
Olacak gari kızım. Yalnız şeye gibi merdivene çıkmaz oldum gari. Beni emekliye ayırdılar gari. Dibinden topladılar baksana.
Ben merdivanı severim ama iyi koyan.
Anne senin yövmiye kaçtı anne? Sen kaç paraya geliyordun yövmiyeye bize?
Belki boğaz dolusu. Bu karnım doyarsa işte. Belki boğaz dolusuna çalışıyorum kızım.
Sabahleyin.
Karnım doydu mu tamam.
Annem öyle öyle diyor şimdi. Arkadaşın çocuklar var ya. Çocuğum diye. Acıktıysanız diye bir şey yiyorum diyor. Oraya gofret getirdim diyor. Ondan sonra niye annem ne getirmiş başka?
Diyeyim diyeyim bu.
Nar var diyor, elma var, o var, bu var. Sayıyor annem. Acık hani ara öğün gibi gar. Saat sabahlık 6-7 şey simit poğaça bir şeyler aldıydık, yediydik. Anacığım dedim ben anne sen az acıkmış gibisin herhalde diye bir yol gülüyor. Anam diye ne gel belki karın tokluğuna gari diye karnım yerse diye acık kıpırdayacaksın diyor. <laughs>
<laughs> Öyle ya.
Ay Allah'ım.
Ben boğaz dolusuna çalışıyorum gari çocuklarıma.
Anacığım.
Ne yapalım?
Annem sizin varlığınız bile yeter. Biz bu sene dediydik abamla.
He.
Anneme dedik geçen sene.
He.
Seneye gelme, kendini rezil etme dedik. Baktık annem iş kendini gösteriyor kızım siz burada çalışırken ben evde oturmayayım dedi. Anam elden evvela düştü gene yollara baksanıza sabahla biz geldiğimizde tarladaydı annem.
Ne edelim anam be? De bu sene seyrek çabuk bitireceğiz.
Duramaz ki annem, durur mu?
Aynen aynen biz geçen sene öyle dediydik vallahi duramıyor.
Vallahi ben pendi perişanım ha.
Şu an kamerayı kendime çevirsem benim perişanlığı görmesin arkadaşlar.
Olsun anam ne edelim?
<laughs> Saç baş dağıldı.
Paçaları yukarıda.
Görsün burası. Burası tarla, iş yeri anam burası.
Ay Allah.
İş yeri çocuğum.
Aynen.
Ha, ne yapacak?
Dem annem, dem anacığım.
Köylüler bilir onu, bilir.
Bilirler zaten.
Köylüler.
Bizim takipçiler de bizim gibi zaten.
He, onlar bilip durudur. Köy işini bilmezler mi?
Aynen aynen.
Bu da yapıyor, sen zeytin topluyorsun.
Maşallah.
Aynen öyle.
Şunun güzelliğine baksana.
Şöyle ablam başına çıktığı zaman bakın.
Buna bak. Parlıyor zeytin bak.
Değil mi anne?
Güneşte ona maşallah.
Bu sene zeytin az olunca şeyi çok güzel.
Öyle. Hep kalitesi gibi.
Dirili. Yüksek kalite. Şu zeytinlerin de dallarını gördüğünüz gibi bakın bunları her sene böyle budarsak şöyle eldiven giydim ellerim şey olmasın diye.
Eldiven şeyinde gene de kırın gider.
Eldivenimin biri böyle, diğerini de göstereyim size bak kamera arkası. Diğeri de böyle. Eldivenler öbür tarafta kalmış. Ben de şöyle hiç olmazsa parmaklarımın uçlarını korusun diye üşendim öbür tarafta.
Eldiven ellerini.
İlk başta falan herhalde eldivenim. O elimle tarak tutuyorum ya. O yüzden oh, böyle.
Babam beğenmez de.
Bu şekilde.
Beğense de beğenmese de şuna baksana kuru.
Aynen böyle kırılması lazım. Her merdivene çıktığımızda bunun yapılması lazım. Aslında bu sene çok yapamadık.
Aynen. Elinizden geldiği kadar alın.
Ha.
Zaten geçen seneden bazıları kırık başında kalmış.
Kalmış mı başında?
O şey gari amele topladılar.
O şey artık ha şey yövmiyeciler vardı ya, onlardır ha onlar. Yoksa biz kendimiz kırdık mı başında bırakmayız.
Ha.
Kuru seneye kuruyup başında sıkmasın ağacı diye.
Onlara dedim abi. Kırılana bakma, kırılsın da dedim, başında koyma hepsini.
Başında kalmasın, aşağıya atın demişti annem de, illa kalmıştır olabilir.
Kalmıştır gari. Dedim hani dibine atın dedim. Kırılabilir, dal olur da kırılmaz.
Yani hiç böyle.
Herhalde dibinde görünmesin diye
Aynen.
Ben hasta yatağına geçer dedim.
atmamışlar.
Kırılana atın dibine dedim.
Bakın hiç aman dalın şöyle mi olacak böyle mi olacak değil. Sık olan yerleri cart diye indiriyor bak ablam, atıyor aşağıya.
Evet.
Şöyle göstereyim mi size?
Hepsini bıçkıyla makasla.
Şöyle aşağıda olan merdivenin başında.
Babam makasla bıçkıyla olsun ister ama öyle nerede?
Yok yok yok. Vallahi öyle baş olmaz o. Baş
Babam bışkıyla mesela makasla tek tek budansın ister ama o gerçekten o fırsat yok. Şöyle sık olan dalları aralarını seyrekliyoruz. Zeytinin arası hava alsın.
dalın altına asıldın mı zaten.
Şöyle mesela.
Bak öyle seyrekli.
Yani şunlar arada yani dalları gördünüz mü seyreklenecek sık olan yerler. Hani o bile zeytine fayda ediyor. Bu bile budama yani.
Havasını almış.
Havasını alacak. Aynen.
Bu adam diyor ki durun bakalım. Hiç olmaz.
Tabii yukarıda daha büyük dallar var. Aşağıları biraz o kadar çok şey değil.
Öbür geldi mi durmaz dedim.
Bakın mesela şurası çok karışık gözüküyor. O yüzden şöyle hemen kıracağız burayı. Bu budama. Bu dallar hep budanmadan başından. Yani şuraya attık birazını. Hepsini bu şekilde budamadık. Hepsini budasak aslında abla var ya. Şey olurdu artık, zeytinden sonra bir iki gün geliriz artık. İnşallah gelebilirsek.
Sıra bak
Budanması lazım da
<laughs>
güzel oldu bak.
bunlar geçen sene de hiç ellenmemiş, araları kuru.
Ha,
Normalde orada geldiklerimiz böyle değildi.
doğru.
Bunlar daha kuruymuş da onların yolu yol bunlar.
Ha, doğru.
Oğlum yok bak ne güzel
Burada yok herhalde.
Bakın.
oldu bak.
Şunu aldın mı gülüm sen?
Vallahi açıldı gitti. Hangini abla?
Şu yan tarafta.
Ben onu aldım. Onda da yokmuş zaten fazla. Ben attım onu dibindekileri. Şu çuvalın üstündekini şey yaptım.
Yazacaksak yazılan bunları.
Dur.
Açılamıyor.
Çuvala şuraya biriktirdim ben de, şu seçilecek. Annem bunu oturduğu yerden seçsin. Biz oyalanmayalım. Heh. Şimdi birleştiriverdik. Öbür şeylerin üstündekileri döktük. Bunların da şöyle şu kalın yapraklar, şunlar seçilecek. Şimdi anacığım buraya otursun. Bunu şöyle şu kabalarını alsın şu şekilde. Şöyle yaptığımız zaman aralarında zeytinleri kalıyor. Mesela bunları atarız. Onları alıp ondan sonra bunları kasaya katacağız. Böyle.
Yani bizim iş devam. Canlar. Böyle bu videomu burada kapatayım mı? Sizlerle beraber şöyle sabahtan başladık. Biraz zeytin topladık. Biraz sohbet derken şöyle güneşi de görüyorsunuz. Güneş dağın üzerine inmek üzere. Bir yarım saat daha, bir saat daha toplar. Bir saat olmaz herhalde. Toplarız. Ondan sonra toparlanırız, gideriz. Dediğim gibi bakın şu zeytini hiç ellemedik. Çoğunda hiç yok başında. Bakın görüyor musun? Sadece şu dalda birazcık var. Ama yazgı yazdığımıza değmez ama yazacağız. Hepsi dibine dökülmüş. Erken dökülmüş bu yıl dibine. Şu aşağıdaki zeytinlerde biraz vardı işte. O tarafa gidersek birazcık daha hiç olmazsa kabımız dolar da. Böyle arkadaşlar, inşallah beğendiğiniz bir köy videosu olmuştur bugün. Bugünlük benden bu kadar olsun. Şöyle kendime çevirmeyeyim. Vallahi çok perili perişanım. Öyle sabahkı gibi falan değilim. O yüzden bir dahaki videolarımda görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.